Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta tamamıyla sıfır bir hesabın içerisindeyiz. Tüm Brawl Pass ödüllerini baştan sona toplayıp hesabı maxlamaya çalışacağım. Onun da dışında yeni Brawl Pass sezonu geldiği için tabii ki de yeni bir Brawl Pass çekilişimiz de olacak arkadaşlar. Hatırlarsanız önceki sezonda beş tane Brawl Pass kodumuz vardı arkadaşlar. Şu anda dört tane kaldı. Bu sezonda da bir tanesini vereceğim. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler de çok basit. Kanala abone olduktan sonra videoya bir tane beğeni atın arkadaşlar. İkinci ve en önemli özelliğimiz marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Siz ne kadar desteklerseniz ben de o kadar fazla çekilişler yapmaya devam edeceğim. Ve son şartımız ise arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmek. Onu da yorumlar kısmının en üstüne zaten sabitleyeceğim. Bunun sebebi de arkadaşlar kazanana çok rahat bir şekilde Instagram'dan ulaşabildiğim için Instagram hesabınızı da yine aynı şekilde yorumlara yazın ve beni takip edin. Çekilişi de bir hafta içerisinde sonuçlandıracağım. Muhtemelen yorumlarda soracaksınız arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz artık Angelo kostümünü veyahut da diğer kostümü alabilirsiniz. Diğeri de Rico kostümü. Bakalım şimdi sıfır hesapta ödüllerimizi toplamaya başlayalım. Bak ne kadar ilerleyeceğiz ben de gerçekten merak ediyorum. Yani şu anda her şeyimiz sıfırda. Sadece bir yüz altınımız var. Karakter olarak da Shelly'miz var. Videonun başına göstermiştik. Tekrardan göstereyim. İki tane kaynak anahtarı alarak zaten başladık bile olaya. Şuradan bir tane de Buffy anahtarı da alalım. Bunu zaten kullanamayacağız. Yani bin kupa karakterimiz yok. yüz elmasımızı buradan hemen alıyoruz. Şuradan bir güç puanını da yine aynı şekilde bir alalım. Abi burada şimdi önemli bir şey var. Bence ona bir dikkat edelim ya. Birazcık altın ve güç puanı almak istiyorum ve bir tane karakteri ben dokuz seviye yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane daha güç puanı var mı? Abi şu beş yüz beş yüzü de aldım yine aynı şekilde. Shelly karakterine dokuz seviye yapalım ki aynı şekilde aksesuar ve yıldız gücü de çıksın. Onları da görelim yani. Kaynakları birazcık harcamış oluyoruz ama aynı şekilde böyle bunlar da gelmiş olacak. dört taneden fazla gelirse de artık onlar da kaynak olarak gelsin arkadaşlar. Geri kalanına ben müdahale etmek istemiyorum. Sadece Shelly karakterine dokuz yapacağım. Öbür türlü bu sefer ne kadar kaynak geldiğini tam anlamıyla görememiş olacağız. Sadece Shelly için birazcık harcamış olalım. dokuz seviye yaptık abi bunu ve buradan geri dönüyorum. Tekrardan Brawl Pass'e kostüm anahtarını da bize verdi. Şimdi bir deney yapalım. Kostüm anahtarıyla Rico kostümünü ben bir alayım. Rico kostümünü aldığım zaman ha gereken savaşçı Rico zaten daha şimdiden burada bile yazıyor. Acaba diyecektim hani Rico karakteri böyle enderlik olarak düşük ya. Karakteri verir mi diye merak ediyordum. Vermiyormuş arkadaşlar. Daha bunu en başından görmüş olduk. üç tane kostümü bu şekilde hesabın içerisine aldım. Fazla kostüm alabilmek için diğerinde de yine aynı şekilde sezon kostümü olan Angelo'yu alacağım. Hatta geri kalanları da şöyle size bir göstereyim. Bakın burada eski sezonun kostümleri de ikiye yükseliyor. Hala yani yarın sezon bitiyor ya, almadıysanız almayı unutmayın. Öbür türlü ikiye yükselecek arkadaşlar. Bunu da buradan görebiliyorsunuz. Tamam, şimdi kaldığımız yerden devam edelim ödülleri toplamaya. Üçüncü aşamadayız. Şöyle mücevher geldi, bir kaynak anahtarı geldi. Mega kutumuz. Aynı anahtarlara yine videonun en sonunda bakacağım ve harcayacağım. Başta kostüm aldık ama diğerlerini dediğim gibi en sonunda harcarız abi. Kredi verdi. Mega kutu güzel bir şey vermedi. Kredilerimiz var abi. Tamam abi, kaynak bitmedi mi? Sürekli bana kaynak şeyi veriyor. Öğreticisi veriyor. Savaşçı anahtarında yine aynı şekilde bir Bir alalım. Bunu da yine sağ daha sonrasında kullanırız abi. Oyuncu rozeti var. üç bin altın ve kaos hediyesi. Hocam yüksek enderlik ver. Hadi hesabımız yeni gizemli. Çok iyisin. Var mı? Yükseldi. Yükseldi hocam efsanevi. Hareketinden gizemden efsaneviye geçmeyi anlıyorum. Onu artık çözdüm ve hiper şarj. Karakter gelse daha mutlu olabilirdim. Ama en azından boş geçmedi. Şimdi şöyle bir elmaslarımızı toplayalım. bin beş yüz güç puanı. Yine mücevherler var burada. Bunları da aldım hocam. Hadi bakalım, Ender'le başladık. Rastgele star hediyesi şu an güzel gelmedi. Kredimi aldım. Şuradan mücevherimi aldım. Yine rastgele bir star hediyesi. Bak star hediyeleri. Bir tane efsanevi isterim. Haberin olsun. Bana sürekli Ender verme. Destansı tamam, en azından Ender'den kurtulduk ve Shelly rozeti çıktı. Bunu da geçiyorum abi. Şöyle yüz mücevher, yüz kredi, iki yüz kredi. Bo karakterini artık açacağız bu arada. Baya bir az kaldı. iki yüz kredi daha aldığım zaman iş bitiyor. Şuradan şu rozeti de alalım. yüz mücevheri topladım yine. Yine bir star hediyemiz var. Ender. Ender'e tekrardan geri döndük. Hoş değil hocam. Tamam, Bo karakterini buradan açıyorum. İlk destansı karakterimiz oldu bu arkadaşlar. Sırada yine destansı tabii ki de. Ne var abi? B ve Emz var. Sağdakini seçip geçiyorum. Direkt çok fazla bakmaya gerek yok abi. Oyuncu rozetimizi aldık. Hadi bakalım. Süper Ender. Tamam. Ender, Süper Ender destansıyı gördük. Geriye rastgeleden gizemli ve efsanevi kaldı. Bak hepsini istiyorum. Hepsinden en azından bir tane ver. O kadar star hediyesi açacağız yani, boşa gitmesin. Şöyle bin altınları yine aynı şekilde topluyorum. Bir tane spreyimiz var. Görünüşü bu şekilde. Tekrardan bir kaos. Az önce gizemli vermişti. Çok beklentim yok. Yalan olmasın. Evet, Süper Ender geldi zaten. Tam da beklentimi karşıladı aslında. Beklentim düşük gelmesiydi. Karşılamış oldu. Şöyle kaynakları topladık. Yine star hediyesi. Ender'e takılmaya başladık farkındaysanız. Birazcık Ender'den çıkarsak hocam. Oo bir dakika, bin ve beş yüz. Ne diyorsun sen ya? B'yi açtık, üstüne destansı verirse açabiliyor muyuz? Açamıyoruz ama ilerideki kredilerle açabiliyoruz. Ne vereceksin abi şu an? Destansı verdi aynen. Tamam, destansıdan yine sağdakini aldım geçtim. Sütüyü seçelim. Böyle bir elmaslar gelsin. Mücevher gelsin. Şuradan da karakteri bir açayım ben ya. Karakterimizi aldık değil mi? Aa sekiz yüz doksan almamışız. Tamam, birazcık daha ihtiyacımız var. Hadi. Destansı. Yine destansı anlıyorum. Yine rozet geldi. Destanslar güzel. Boş geçmiyor bu arada. Şuradan bir rozetimi aldım. Bir kaos hediyemiz daha var. Hadi yüksek enderlik bu sefer. Dörtlü süper ender. Yani bu sefer bölünmeyi güzel yaptı da enderlik konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Şöyle güç puanı ve altını aldım. Yine mücevherimizi bir alalım. Star hediyesi hadi. Destansı'yı görüyoruz da üstü bir türlü gelmedi ya. Neyse abi tamam. Sütüyü açtık bu arada. Evet güzel. Gelsin bakalım. Üçüncü destansı karakterimiz olsa gerek bu. Bu arada şunu da bir göstereyim. Brawl Stars şampiyonasından Brawl Stars Championship yazıyor. Burada Brawl yazıyor. Şurada da şunu görüyorsunuz. Bunun arka tarafı daha güzel de şu an gösterebilmem birazcık zor. Bunu zaten şampiyonadan döndükten sonra ayrı bir videosunu yapmıştım. Kanalda bulabilirsiniz aynı şekilde onu da. Ender geldi. Abi hadi gizemli be. Abi çok Ender'e takılmaya başladın. Rastgele star hediyesi beni bugün mutlu etmiyor. Şöyle şunları bir toplayalım hemen. Krediyi aldım yine. Jin karakterini de rahat açacağız. Çünkü abi daha ilk gizemli olduğu için daha ucuza alıyoruz. O yüzden daha iyi. Şimdi ne veriyorsun? Abi bu da süper endere takılmaya başladı ya. İlkinden güzel verdikten sonra batırdı. Çok iyi abi, tamam anlıyoruz. Şöyle bir şunları bir toplayalım bakalım. Star hediyesi hadi. Süper ender tamam. Geçtim abi bunu, yüz altın. Elması aldım. Yine bir star hediyesi var. Ver artık bir şeyler ama vermiyorsun ya. Bunun enderlikleri neden böyle düşük kalıyor? Sıfır hesap diye mi böyle oluyor abi? Sıfır hesaba böyle daha çok vermesi gerekmiyor mu? Ben mi yanlış düşünüyorum acaba? Hani böyle oyuna şevklendirmek amaçlı böyle daha güzel şeyler verme. Aha yükseliyor destansı. Aha gizemli. Hadi. Ee, yükselmeyecek bu. Yok bu açıldı. Tamam tamam tamam. Algoritmayı çözdük hocam orada. beş yüz altın. Daha farklı gözüküyor yükseleceği zaman. Ender verdi. Star hediyesi elli altın. Çok iyi gerçekten. Krediyle açabiliyoruz mu abi? Daha var mı? Oo daha var. Bir dakika. yedi yüz altmış beş, sekiz yüz altmış beş, bir tane daha yüzlük lazım bize. Şöyle bir star hediyesini aldım yine. Maalesef ve maalesef ki güç puanı verdi yine. Şöyle şuradan da güç puanlarını bir alalım. Efsanevi. Evet zorla efsanevi açıyoruz. Yani bu sayılmaz. Rastgeleden gelmedi. Ben bunu saymıyorum. Hala gizemli ve efsanevi rastgele star hediyesinden alamadık. Buradan da bir tane hiper şarj geldi. Geçiyorum abi bunu da, tamam. Şöyle rastgeleye gelelim yine. Yine Ender gerçekten çok müthiş müthiş yani, diyecek bir şey yok. Bu arada şu altını da alınca aynen yirmi bin altını şu anda geçtik arkadaşlar. Brawl Pass'in sonuna doğru gelirken yirmi bin altını da neredeyse gördük ve Jin karakterini de buradan yine açıyoruz. Şu anda ilk gizemli karakteri aldık. Sırada yine destansı var da sanırım anahtarla açabiliriz karakter. Hani bu saatten sonra bu kadar fazla kredi gelmez gibi duruyor. Hediyesini yine bir açalım bakalım. <laughs> Abi bu neymiş ya? Bu bugün yine rastgeleden hiçbir şey vermemeye yemin etmiş gibi ilerliyor. Evet anahtarımızı aldık yine, savaşçı anahtarı. Az sonra kasaya geleceğiz zaten. Çok az kaldı. Birazcık daha dayan. Şu kaynakları birazcık bir toplayalım abi. Şunlar bir gelsin. Ve mega kutuyu açıyorum. Haydi bakalım. Ne vereceksin abi? dokuz yazdı yine ama mega kutu dokuzdan karakter veriyor zaten. Karakter at o yüzden lütfen. Hadi. Aa yok, rozete geçtiği zaman atmıyor. iki tane on kredi mi? Bu mudur yani? Karakter vermek yerine iki tane on kredi. Mega kutu da bugün yüzümüzü güldürmedi. Şöyle yüz tane de mücevheri aldım. Kostüm anahtarımızı da yine aynı şekilde alalım. Şöyle bir tane güç puanı. Bir de sevgililer günün. Günü olsa anlayacağım. Günün anlamadım. Ünvanı gerçekten çok anlam veremedim. Son olarak da kaos hediyemiz var. Yine bakalım yüksek enderlik. Güzel. Destansıya kadar çıktık abi burada ve ne verdi? Altın verdi. Bunları açmayacağım zaten. Bunlar şu anda Brawl Pass'te bir alakası yok arkadaşlar. Şimdi gelelim bu anahtarları harcamaya. Birazcık kaynak anahtarından Yani mücevheri fazla göstermek için hadi mücevher alalım. Burada ne aldığımızın çok bir önemi yok zaten. Şöyle üç tane beş bin mücevher aldım. Buradan çıkıyorum. Karakter kısmına geliyorum. Karakter sayısını arttırmak için yine arkadaşlar ne yapacağım? Tabii ki de destansı alacağım ama bir Angelo'yu alabilir miyim? Angelo nerede abi? Sonuçta kostümünü alacağız bunun. Bu yüzden karakterini de almamız bence gayet mantıklı olacaktır. Angelo karakterini de buradan aldım. Yanına da ikinci olarak ne aldığımız önemli değil. Direkt Meeple'ı alıyorum. Diğer Brawl Pass kostümü zaten Rico'ydu. Burayı da geçiyorum. Savaşçılar kısmından çıkıyorum ve son olarak da kostüm kısmına geliyorum. Tabii ki de fazla kostüm almak için bir anahtar olanı almıştık. Yine aynı şekilde Sevgililer Günü Angelo kostümünü de buradan almış olduk. üç halini de şöyle göstereyim. Yine ismi yok bu arada ya. Oyunun içine gelince ismi gözükür de test hesabında onu yapmamışlar arkadaşlar. Devam diyorum. Profil simgesi ve rozet de bu şekilde. Diğer ikisinin de rozetini de görüyorsunuz. Aynısı zaten, farklı renkleri sadece. Dediğim gibi Buffy anahtarını artık burada harcayamıyoruz arkadaşlar. Ve gelelim artık son duruma. Son, bu arada yıldız gücü ve aksesuar çıkartalım diye Shelly'yi yükselttik ve hiçbir şey gelmedi. Şaka gibi. Yani oradaki kaynaklar gitti ama şu anda yirmi bin mücevherimiz var. yirmi dört bin altınımız var. iki yüz elmasımız var. Şöyle güç puanına baktığımız zaman da altı bin üç yüz doksan güç puanımız var. Karakter sayımız toplamda altı tane karakter çıkartmayı başardık. Onun da dışında iki tane hiper şarj geldi. Son olarak da kataloğa geliyorum arkadaşlar. Ender kostüm gelmemiş. Süper Ender gelmemiş. Destansı Brawl Pass'ten aldığımız altı kostüm var. Gizemli efsanevi kostümümüz yok. Yine iki tane sıradan rozet. Ender rozet yok. Destansı rozet yok. Koleksiyon rozetimiz sekiz tane. Oyuncu simgesi de on bir tane almış oldu. kırk yedinci sezon Brawl Pass'i aldığımız zaman sıfır hesap bu kadar ilerlemiş oldu arkadaşlar. Umarım da videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bir hafta içerisinde onu da sonuçlandıracağım. Böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmiş oldum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.